Zamanda yolculuk yapmak mümkün mü? Aslında bu soruyu ikiye bölmekte fayda var. Geleceğe yolculuk mümkün mü? Geçmişe yolculuk mümkün mü? Birinci sorunun cevabını biliyoruz. Einstein'ın ünlü görelilik kuramlarının ortaya koyduğu bu sonuca göre evet. Üstelik bu teorik bir iddia da değil ve bu durum hayatımızın bir parçası. Örneğin yön bulmada bize yardımcı olan GPS uydularına göre biz her gün 38 mikrosaniye geleceğe yolculuk yapıyoruz. Söz gelimi 2018 yılında 20 yaşında bir astronotun ışığın %99.5'i kadar hızla hareket eden bir uzay gemisiyle 5 yıl sürecek bir yolculuğa çıktığını varsayalım. Astronot Dünya'ya 25 yaşında dönecektir. Ancak Dünya 2023 değil, 2068 yılında olacaktır. Böylece astronot 50 yıl geleceğe yolculuk yapmış olacaktır. İlkokulu beraber okuduğu akranları 70 yaşında olacaklardır. Daha yüksek hızlara çıkarak astronotun daha uzak geleceğe yolculuk etmesi de mümkündür. Nötron yıldızları ya da kara delikler gibi kütle çekiminin yüksek olduğu bir yere yolculuk ederek gözle görülür şekilde zamanın yavaşlaması sağlanabilir. Böyle bir ortama girip çıkan bir uzay gemisi asırlar, hatta belki milyonlarca yıl geleceğe yolculuk edebilir. Peki geçmişe yolculuk mümkün mü? Bu sorunun cevabı ilk soru gibi net değil. Eğer madde ışık hızından hızlı hareket edebilirse, özel görelilik denklemlerine göre zaman geçmişe doğru akmaya başlar. Geçmişe yolculuk olsa bile geçmişteki olanlara, maddelere, akışa müdahale etmek imkanı yoktur. Çünkü her müdahale geleceği etkileyebilme ihtimalini arttırabilir. Bu da Yaradan'ın kanunlarına ters düşmektedir. Ancak yine görelilik kuramına göre hiçbir kütleli cisim ışık hızına ulaşamaz, dolayısıyla ışık hızını geçmek pek mümkün görünmemektedir. Birmingham Üniversitesi Felsefe Bölümü Başkanı Nick Effingham ve fizik felsefesi uzmanı Alistair Wilson, eğer bir kişi geçmişe giderse dedesini öldürebilir ve o kişinin doğması imkansız olur. Bu kişiler doğmazsa geçmişe de gidemez ve zaman yolculuğu imkansız hale gelir.
Ancak felsefecilerin buna karşı argümanları var. Geçmişe yolculuk edenlerin dedelerini asla öldüremeyeceğini, silahın tutukluk yapması ya da yanlış kişinin vurulması gibi hep bir şeyler olacağını ve zaman çizgisinin devam edeceğini söylüyorlar. Bir başka teoride zaman yolcusunun yaptığı değişikliklerin arkalarında bıraktıkları orijinal dünyayı değiştirmek yerine paralel evrende bir olaylar zinciri oluşturması. Bu çoklu evren teorisine dayanıyor. Buna göre biz gerçekliğin yalnızca bir versiyonunu yaşıyoruz. Efendim, sözün özü, zamanda yolculuk olur mu olmaz mı bu konu net değil. Bilim gelişiyor ve şaşkınlıklarımız da sıradanlaşmaya devam edecek gibi gözüküyor. İstiyoruz ki zamanda yolculuk yapalım, bugünkü savaşları, bugünkü zulümleri ortadan kaldıralım. Zamanda yolculuk olur mu olmaz mı bilinmez ama iyi niyetlerimizin yanında kötü niyetli insanların da olacağını düşünerek bu soru işaretini günümüzde ve gelecekte de yaşayacağımıza benziyor.